Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 23 Şubat 2025 Pazar, İzmir at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Üçüncü koşu, uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarında sergilediği istikrarlı performansı 3 numaralı Everything Alright'ı koşunun favorisi yapıyor. Favori olarak start aldığı son yarışında kendinden bekleneni verememiş olsa da iyi durumdaki 5 numaralı Birdwood ile uzun mesafe kum pist performansı tatminkar 1 numaralı Speed Henner favoriye rakip olabilirler. Dördüncü koşu, kum pist performansı rakiplerine oranla daha istikrarlı görünen 1 numaralı Borzemir'in bir adım öne çıktığı koşuda son yarışları pek iç açıcı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 2 numaralı Sarı Yusuf ile önde boş bırakılması halinde süratli stile sahip 8 numaralı Ejder Kız'da meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler. Beşinci koşu, kalite ve performans olarak grubun üzerinde bir isim olan formda 4 numaralı Wardenclyffe'in kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 6. koşu, uzun mesafe deneyimleri olmamasına rağmen form durumları rakiplerimden iyi görünen 1 numaralı Gürbüz Tay ile 2 numaralı Özbucak arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği fikrindeyim. 7. koşu, uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarında sergilediği başarılı performansı ile 1 numaralı Kozmos koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Uzun mesafelerde start aldığı yarışları başarılı formda, 2 numaralı Oğlum Zekai favorinin eksik koşması halinde devreye girebilir. 8. koşu, İzmir kumunda start aldığı son yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı koşan 4 numaralı Kaçın Kurası ilk şansı verdiğim safkan. Son yarışına oranla daha hafif bir kilo ile start alacak olan 8 numaralı Karacahisar ile uzun mesafede start aldığı son yarışı başarılı 10 numaralı Güneş Kral diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 3, 5, 1. 2. ayak 1, 2, 8. 3. ayak 4. 4. ayak 1, 2. 5. ayak 1, 2. 6. ayak 4, 8, 10 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.